Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz.
Şimdi dışarı çıkacağız.
Evet.
Yemeğe gittik.
Bugün aslında bir ilk günümüz böyle burada. Dün geldik, biraz şuralarda gezdik. Ondan sonra da e, geldik, yattık, uyuduk derken bugün bir kahvaltımızı yaptık. Şimdi de biraz hazırlanıp çıkacağız. E, bakalım gezeceğiz.
Daha çıkacağız.
Nerelere gideceğimiz daha tam belli değil ama bir çıkalım.
Belli değil ama ben de hazırım.
Şöyle bir odayı da göstermek istedim çıkmadan önce.
Ben bunu taktım tacımı. Benim de burada, burcum da burada.
Görüşürüz birazdan arkadaşlar. Kameramı çevirip odayı göstereceğim.
Ben bunu istedim.
Gidiyoruz kızım.
Değil mi?
Ya.
Şöyle yataklar.
Baba ben şimdi gelebilirim.
Evet kuzum.
Biraz dağınık arkadaşlar ama kusura bakmayın.
Havalı.
Havalı mı?
Evet.
Al.
Şöyle.
Gel kapatayım.
Şöyle bir odamız var arkadaşlar.
Anne gel.
Tamam.
Anne gel gel.
Aya da <laughs> süslendi. Aya'ya bakın. Hadi annem yürü.
Şişti. <laughs> Böyle koyduk.
Şöyle. Orhan el salla.
Merhaba, günaydın arkadaşlar.
Bugün biz dışarı.
Şöyle arkadaşlar, burası da banyomuz. Şöyle azıcık gösteriyorum, yeterli.
Şurası da hangi tuvaleti biz.
Dolap var burada böyle kocaman bir tane. Gel anne.
Evet. Ay.
Ay yavaş.
Ne oluyordu bize ya?
İşte böyle arkadaşlar odamız.
İşte böyle.
Çıkıyoruz bakalım, görüşürüz arkadaşlar.
Yani.
Dur kızım.
Şöyle arkadaşlar biz indik aşağı bakalım. Ya da bugün gözlüğünü getirdi, her şeyini getirdi. Şöyle. Hepimiz bir toparlandık, çıkacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle burası da aşağısı bizim, burada sabah kahvaltımızı falan yaptık arkadaşlar. Şöyle. Burada kahvaltımızı yaptık. Kahve, kahvaltımız çok güzeldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çaylarımız, kahvelerimiz var burada. Şöyle. Burada da melemen vardı, sosisler vardı. Çorbamız. Böyle burada da ekmekler. Böyle yaptık arkadaşlar biz de kahvaltımızı. Şimdi çıkacağız bakalım herhalde. Bak Aleyna da gelmiş bu arada. Aleyna da burada. Annem.
Valla ben de
Şöyle arkadaşlar biz de çıktık. E, taksiden geldik. Şeyden başlayacağız. Camilerden başlayacağız inşallah. E, Sultan Ahmet'e, Ayasofya'ya gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra az buraları gezeceğiz. Kapalı çarşıyı falan.
Merhaba arkadaşlar.
Bakalım. Böyle. Bugün buraları geziyoruz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar biz de bir, önce bir su alıyoruz.
Gel. Ali gel. Oradan bak. Oradan bak abi. Abi kaldı, abi kaldırsın seni. Hangisini istiyorsan seç. Hangi dondurma istiyorsun? Seç bakalım.
Aya bir dondurma seçecek.
Esma'nın yediğinden de vardı. Die of die? Die? Ja, hè, dat dacht ik al wel. Deze?
Bakalım bir hangisini aldın orayı? Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle dondurmalar. Şöyle arkadaşlar biz geldik. Buradaki çarşıları geziyoruz bakın. Batu da burada tespihlere bakıyor. Şöyle göstereyim. Şunlar çok güzelmiş arkadaşlar. Bundan alsam aslında iyi olur.
Canım. Hast du peçete gesagt?
Ya. Şöyle arkadaşlar bundan bir tane alacağım. elli T L'ymiş. Böyle güzel şeyler var aslında. Böyle şeyleri çok seviyorum.
Ha. Hollanda.
Hollanda. Pardon, özür dilerim.
Aynı ya. Hollanda, Almanya aynı.
Bakın arkadaşlar Alya da dondurmasını
Olsun abi, ben yanlış bildim, özür dilerim ya.
Ha yok, estağfurullah.
yiyor. Patlayan şekeri dondurma bulduk.
elli, altmış, yetmiş,
Ana kırıldı.
O, o, olsun annem, tamam bunu atıyorum.
yetmiş beş, seksen.
Eyvallah abi.
Burada hep turist zaten değil mi? Çok turist.
Burası çoğunlukla turist abi, aynen.
Değil mi?
Çöpe, şunu bir çöpe atayım ben.
Tabii ki de şuraya bırakabilirsiniz.
Ya bura zaten bizim memleketimizde daha İstanbul'a ilk kez adım atıyorum ben.
Ha, doğrudur abi.
Aslında Kayseri Yozgatlıyız.
Bunlar bardaklar çok güzelmiş arkadaşlar şöyle.
Yani oraya gideriz. İlk kez İstanbul'a geliyorum. Yani İstanbul'a geldim mi de burayı görmeden gidemezsin.
Burada tabii ki de abi.
Bakın arkadaşlar şöyle bunlar da çok güzelmiş. Hediyelik böyle paket.
Yes diyeceğim. Ha, map. Turkey, I will show just Abla size.
Bakalım buradan o bardak. Evet. Ay unutuyorduk. Sağ ol. <laughs>
Annem mi aldı?
Rica ederim.
Dondurmasını ne yaptın?
House niet meer.
Ha, attın mı?
Hı hı.
Tamam. Tamam.
Hmm.
Ja, beetje onderin.
Ee, buraya koyayım. Tam ver.
Tamamdır. Şu, ay bak Dilara buradaymış.
Bana
Şöyle arkadaşlar bakın, burada da çok güzel bir dükkan var.
Burada kızım benim, burada.
Çok böyle inci boncuk yerler var.
Babası yok. Anne orada biraz spor yapıyor. Canım benim. Schön schaduwlopen met haar. Kız var mı bu oda?
Vallahi şunu boynuna taksan arkadaşlar bir daha nazar mazar değmez. Hello. <laughs> Şöyle arkadaşlar bizimkiler de buraya girmiş bir şeylere bakıyorlar.
Bu erkekler için gibi ya.
Neye bakıyorsunuz?
Kızıma bir şöyle bir şeye bakıyorum.
No shopping.
Ya bu çok küçük ya. Ben markasına bakmadan.
Anne ben inecektim.
Louis? Dat kan ik Ik vind die machine ook niet leuk. achttien maanden? Nou, dat past ook niet meer.
Hello. Aya da daha yeni takside bir saat uyudu. Biraz uykusu geldi değil mi annem?
Baba nereye? Baba nereye?
Evet.
Evet kızım. Yanımızdan ayrılma babam. Yanımızda yürü. İyiyim amca da.
Konuşmuyor, konuş.
Dilini mi yuttun?
He?
Dilini
İsmini de bilmiyor, ismi de yok.
unutmuş.
İsim takmamışız babası.
Unutmuş benim kızım. Baba da unutmuş isim koymaya benim kızıma.
Aa. Yok mu ismi senin? Ayşe. Olsun mu Ayşe?
Ayşe.
He?
Sen Ayşe? Söylesene amcaya ismini. Ne ya ismi? Aliya.
Aliya. Oo.
Soyadı?
İyi kızım tabii ki de. Hadi bakayım göster babaya. Al, durdursana, görmüyor geldiğini.
<laughs> Durdurdum işte.
<laughs> Evet. Ha, die kant fazla bir şey kalmadı.
Şöyle bakın arkadaşlar. Hmm, çok güzelmiş. Şöyle bir çanta aldı Aleyna arkadaşlar. Güzel yengem, güle güle kullan.
En iyisi, en iyisi küçük takım. Yok, Yozgat üçüncü ligde mi, dördüncü ligde mi geziniyor? Bir yerde geziniyor yani. Bir yim, Yimtaşken iyiydi. Yok, Türk. Zaten Hollandaca biliyor, bir Türkçe biliyor.
<laughs>
Ama tamam, baba alacak ama sen teşekkür edeceksin. Tamam mı? Ben alıyorum, sen teşekkür et amcaya. Teşekkür ederim de. Yok, sen de. Hadi sağ mı diyelim? Bir, iki. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Kokla o da mı?
Abi Allah razı olsun, sağ olasın. Kokla bakayım. Kokla.
Koklamasın şimdi.
Hı?
Şöyle arkadaşlar bakın, bir tane detoks çayından içeceğim şimdi burada. Bakalım.
Götürdü, yeğenimi götürdü.
<laughs> Çok güzel baharatlar, şeyler var arkadaşlar.
Hanım bakıyor be.
I'm gonna give you the rubber band.
Ne içiyor?
Çay.
Like eight years ago, one dollar
Orayı.
Neyse hadi bir tane içeyim ya.
equal with two lira.
Orayı ik wil van die kopen.
Now, twenty.
Değil mi?
God.
Teşekkür ederim. Oo.
Şöyle bu detoks çayından alacağım arkadaşlar. Arada yapayım da içeyim. Benim için iyi olur. Çok güzelmiş, tadı da harika gözüküyor gerçekten.
Ama sen seversen.
Aynen, sen seversin bunu.
İç annem.
Bir tane al istiyorsan.
Neyse, ben bakmayacağım. Ben
Hadi bakmıyor amca. Al hadi bir tane. Ben alayım mı? Bana göster hangisini istiyorsan. Bunu mu? Tamam. Abi tekrar teşekkür ettim. Bu da çok büyük. Ha tamam. Al kızım.
Ver.
Çök çök.
Şöyle iki tane bundan al alıyorum arkadaşlar.
Paketini mübarek.
Ama bir tane daha koyabilirim. Yeşilen
<laughs> Diye.
Çok tatlı bu ya maşallah.
Al kızım tamam. Ben dedim yavrum benim al. Al şu yeşilden bak bir tadına.
Şakası yok yani.
Yok. Baturhan. Allah.
Batuhan, Osman Gazi'nin evladı.
Beraber için. Varım sıcak.
He? Beğendin mi hediyeyi? He? Prenses.
Anne buradan.
Neymiş? Çok güzel.
Valla ben sevdim.
Her şeyi temizliyor.
Ben sevdim.
Güzel değil mi yengem? Göster be.
Yani güzel olmasa bile sağlığı için içeceğim.
Ben de detoks çayı aldım. Yenge die detoks thee is heel lekker.
Ya.
Arkadaşlar bakın Aleyna da şöyle buraya bakıyor. Şöyle. Şunlara. Yengem ne yaptın? Beğendin mi bir şey?
O sıcak ya.
Ne bunlar? Pamuk diyor şey Batuhan.
Bunların özelliği ne? Özelliği var mı?
Hepsi zeytinyağından yapılmadır efendim. Doğal sabun onlar. Aynı zamanda ekstradan e, esansı içerisinde örnek olacaksa e, portakallı. Aynı zamanda portakal kabuğundan da taneler içinde mevcut. Lavantalı, zeytinyağlı, limonlu, narlı,
Baba. Baba, baba bak.
killi, güllü de.
Baba nasıl üşüyeceğim bak.
Ama o Twente'nin kendi sahasından
Kafamda bir milyon daha fırlamıyor.
Şöyle
mı?
Kendi saat Twente
Tamam o
arkadaşlar bayağı bir tespih alıyoruz.
Fenerbahçe bize çaktılar orada zaten.
He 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 hatırlarım hatırladım ya.
Aynen.
Ve paketlerinde böyle aldık.
Ha, bir poşet de vereyim ablacığım size. Şurada.
Hı.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Amin inşallah.
İstanbul'da mı yatıyor?
Ee, yok.
Allah'a emanet olun abi.
Siz de sen de Allah'a emanet. Kendine iyi bak. İyi koyalıyla düşün.
Bir şey lazım olursa da bana
Tamam oldu abi.
Hollanda'ya yollarım.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Öbür e, annesi öbür bileziği nerede?
Van Unicorn. Çantada.
Jawel, jawel, jawel.
Gel anne.
Kimle konuştun lan? Ne örüyorsun? Ne örüyor? Oturuyorum. Wil jij zitten? Tamam.
Evet arkadaşlar böyle geldik şimdi. Az çarşıları gezdik dolaştık. Şimdi de bakalım burada az şöyle gezeceğiz. Camilere bakalım diyoruz. Oh, yorulduk arkadaşlar aslında biraz. Çarşı, şurada bir çarşı gibi bir şey vardı çektiğim yer. Bir orayı gezmek bile bir saatimizi aldı resmen.
Ja.
Arkadaşlar gerçekten buralar çok aşırı güzel. Şurası böyle Sultanahmet Camisi. Ayasofya bu tarafta. Çok güzeller. Böyle var ya arkadaşlar burada. Gerçekten huzur verici. Nasıl güzel arkadaşlar.
Baba sana simit alsın bir tane. Bak orada simitçi var. Simit satıyor orada.
Aa, aa, alalım annem.
Sana simit alalım mı? Alayım mı?
Hadi gel simit alalım bir tane.
Tamam. Gel hadi bir tane simit alalım. Bak. Al abi al. Bereketini gör abi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Al ya. Babacığım. Kijk eens, al bakalım bir tane. Al. Evet, hepimiz aldık. Dur al şunu vereyim. Lekker hoor. Yaslan da ye babacığım. Alın bakalım. Ja, ik heb hier ook echt zin in.
<laughs> Simitçiler.
Ik denk wel dat die vers is. Willen jullie een papiertje?
Şöyle arkadaşlar ben de tabii ki bir mısır yiyeceğim. Çok severim mısırı. Kestane de var.
Ja, dat was dat.
Bakın Aya nasıl geziyor burada. Şu gözlüğü de Aya'nın gözlüğünü de Dilara ablası aldıydı değil mi annem?
Batı abinin elini tutuyorum diyor. Duymuyor musun?
Batu abinin elini tutuyormuş.
Aslan ya.
Hadi zıpla. Orhan diyor ki canım şu suya girmek istiyor diyor. <laughs> Ya. Galiba şuradan bir tane dondurma alacağız şimdi arkadaşlar.
İstiyor musun? Zij wil er ook een. Sen bundan mı istiyorsun canım?
Ya, değil.
Deze. Hangi tat?
Ee, Antep fıstık.
Eentje alleen? Tamam. Ee, bir tane şuna Antep fıstıklı olsun. Ee, sen aslanım? Hı.
Maar wel in orange, hè?
Tamam.
Niet voor orange.
Tamam.
Yenge, wat heb jij met mango? Bu mangoyu çok sever. Mangolu bir şey çok seviyor.
Tropisch. Tropisch
Ya.
Bir tane de mango limon.
fruit is lekkerste fruit. Ja, uh, mango limon.
Mango limon. Al canım bu sana.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle dondurma. Antep fıstıklı dondurma yiyeceğim. Aa, ya da çilekli dondurma istedim, o da çilekli alacağız.
Usta bana da e, mango e, vanilya olsun. Alsjeblieft.
Schön.
Ach diyor. Usta borcum ne kadar?
Kaç tane oldu abi toplam?
Bir, iki, üç, dört.
Aa, yayı almadın.
Oh, bir tane de sade çilekli. Pardon. Evet. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane oluyor. Beş tane.
Şöyle bakın, Orhan da ekmek koyuyor.
Bunu doydum.
Doydun mu? Heh. Atıyorum. Altı üstü yapamam. Biraz o alıyor. Yoksa zaten. Oturur oturma yorulur. Burada kal ama tamam. Anneye el salla. Annesi hello.
Alo.
Ben oturayım mı? Ben oturayım. Kırılır mı? O zaman oturma.
<laughs>
Yürüyeyim mi ben?
Orhan da bir şöyle yüzünü yıkayacak arkadaşlar.
Oh. Biraz serinleyelim babacığım. Sen de yıkamak istiyor musun?
Yıka annem elini hadi.
Koy hadi bögüye onları. Bögüye koy, bögüye.
Bögüye koy. Ne ne bögü?
Bögüye koy. Yavaş, koşma. Ik heb nu wel natte handen als ik op. Ja, heerlijk is dit, jongen. Dit is toch gewoon... Uh... Ja, natuurlijk kun je dit drinken. Dur kızım. Anders doe jij ja. Sen istiyor musun aslanım?
Şöyle arkadaşlar bir tane içecek al alıyorum.
Tamam ver.
Narlı.
Sana drink alayım mı?
Şöyle yapıyorlar.
Portakal suyu alayım mı sana? Portakallı. Portakallı alayım mı sana? Elmalı mı? Ha, elmalı da varmış. Evet, tamam. Bir tane elmalı olsun.
Bir tane elmam var arkadaşlar.
Ee,
Evet.
bir tane de portakal.
Tamam. Porta ona nar koyuyorsun sadece.
Ee, ben neyle içsem?
Bir, bir tane portakal var.
Ben...
Evet arkadaşlar, bakın şöyle geldik kapalı çarşıya. Bakalım giriş yapacağız şimdi kapalı çarşıda. Çok kalabalık arkadaşlar ya.
Twintig, dreißig.
Ne?
Yok klokise dayı.
Ja, kijk, die tas is dezelfde die ik net had. Daar. Usta.
Gel anne.
Şunun fiyatı ne usta?
O bin üç yüz abi.
Kaç?
bin üç yüz.
Deri değil mi? Deri değil.
Tamam, zaten orijinal deri değil.
Bir bakabilir miyim?
Gel anne.
bin üç yüz T L. Evet arkadaşlar. Bilge çanta bakıyor. Anlaşırsak alacağız Bilge'ye bir tane çanta. Ben de bunu beğendim.
Zo moet die.
Türk mü abi be? İyi. <laughs>
Kurban olurum.
Evet, videoda çekiyorum bu arada. YouTube'a abone olursunuz. Şöyle arkadaşlar, anneme susam alacağım. Böyle şundan alıyorum. Annem susam istediydi. Şöyle bir de hemen çekiyorum. Lokumlar. Güzel lokumlar var arkadaşlar. Şekerler Alya görmesin. Çaylar. Gerçekten arkadaşlar buranın içi o kadar kalabalık ki az gezdik. Böyle gerçekten bulamadım bir şey. Çok kalabalıktan insan yoruluyor, bakamıyor da. Alya durmuyor bir yandan. Derken şöyle yine de azıcık size buraları şöyle çekmek istedim.
Etmiyorum yani.
Dat is net als die van gisteren, als je een beetje die andere
Şöyle arkadaşlar bize geldik, bir yemek yiyelim burada. Şöyle şurada bir Osmanlı kebapçısında yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Alya da yerini aldı, bana yeri kalmadı. Şöyle arkadaşlar bakın Alya ne aldı, çok mutlu oldu. Bak şuradan aldılar. Şurada böyle hep şeyler var. Niloya'yı aldık biz de. Bakın.
Tamam.
Hmm. Çok mutlu oldu Alya.
Yengeye de göster, Dilara yengeye.
Şöyle arkadaşlar ben de bir oturdum. Batuhan bir telefonuna şöyle şey taktırıyor.
Orada, orada. Orada kızım.
Üstüne bir şey şöyle cam gibi yapıştırıyorlar ya. Biz de bekliyoruz. Alya çok sevindi, Niloya'yı aldık.
Canım benim.
Evet arkadaşlar yeni gün oldu. Ee, videomu kapatmayı unutmuşum dedim. En iyisi bugün e, şimdi kapatayım. Ee, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İşte, inşallah İstanbul vloglarımı da beğenirsiniz.